iki bin on yedi yılında L P G tankerinde çıkan yangında bir kişi hayatını kaybetmişti. dokuz kişi de yaralanmıştı. L P G tankeri patlaması davasında savunma yapan sanık olayın sorumlusunun HABAŞ olduğunu söyledi. İzmit Körfezi Tütün Çiftlik açıklarında Habaş'a ait L P G tankeri, yükünü tesislerdeki platforma boşaltmaya başladı. İddiaya göre boşaltma işleminden iki gün sonra geminin birinci kaptanının bilgisi dahilinde ikinci kaptanın talimatıyla artık ve platforma basılamayan gazlar denize boşaltıldı. Serdar iki servis botu, tankların temizliği için gemiye malzeme bırakmaya gitti. Serdar iki servis botundaki temizlik malzemelerinin L P G tanker gemisine yüklendiği sırada deniz yüzeyinde oluşan gazın patlaması neticesinde servis botu tamamen yandı. L P G tankerin bir kısmı da yandı. Gaz patlaması sebebiyle çıkan yangında gündelik ve sigortasız olarak çalıştırılan işçi Nail Demirci boğularak hayatını kaybetti. dokuz kişi de yaralandı. Davanın yirminci celsesi görüldü. Duruşmaya katılan tutuksuz sanık olayın sorumlusunun HABAŞ olduğunu söyledi. Mahkeme heyeti eksikliklerin giderilmesine karar vererek duruşmayı erteledi.